Arkadaşlar herkese tekrardan merhabalar, Tradematik kanalımıza hoş geldiniz. Ben Ahmet Arar. Bugün Agrot'un yeni bir teknik analiz çalışmasıyla karşınızdayım. Bir tane de kap haberimiz var. Şimdi hepsine tek tek bakalım. Agrot'la ilgili istek doğrultusunda günlük çalışmalarımız devam ediyor. Ciddi bir trend değişimi şu an yok. Dediğimiz gibi zaten ben ilk günden beridir söylüyorum. Ben bu fiyatlarda bir konsolidasyon beklediğimi, bu fiyatların yukarı yönlü hareketliliğinin kısa vadede gerçekleşmeyeceğini hemen hemen her videoda söylüyorum zaten. Şimdi bir bakalım. Gelen kap haberi ne? Şimdi FTSE endeksine dahil edilmiş olması sebebiyle artan yabancı yatırımcı ilgisini karşılayarak şirket pay senetlerinde gerekli likidasyon sağlamak amacıyla geri pay alım programına alınmış 10 milyon lot pay senedi ortalama 17.12 seviyesinden satılmış arkadaşlar. Şimdi baktığımız zaman da sebep mantıklı mı? Yani belki geçerli bir sebep evet olabilir, ancak şu grafik içerisinde yabancı yatırımcının hemen Agrot tarafında da ilgi göstermesini ben açıkçası çok fazla beklemem. 5 günün altına bir iniş gerçekleşti. Burada satış baskısının farklı nedenlerle de devam ettiğini net bir şekilde görebilmekteyiz şu an için. Bu durum neticesinde de destek noktası olarak 15.42-15.46 seviyesini şu an için takip edebiliriz. Alt seviyede, ancak yukarı yönlü bir hareketlilik istiyorsak da 16.71, akabinde de 19.14 seviyesi üstüne bir kapanış gerçekleştirmesi gerekmekte arkadaşlar. Keşke şu kap haberi içerisinde satılan payların, yani ciddi bir meblağ ediyor aslına bakarsak 10.000.17 liraya çarptığımız zaman da nerelerde kullanılıyor, yani bu fonun nerelerde kullanacağıyla ilgili de bir dipnot düşseydi daha iyi olurdu. Bunu da söylemiş olayım bir yatırımcı gözüyle baktığım zaman da. Yani destek noktası evet bahsettik. Belli başlı dirençlerden de bahsettik. Çok fazla söyleyebileceğimiz bir şey yok. Bir bakalım alış satışa da. Vakıfbank, Ziraat İş, Oyak tarafından alımlar varken ilk 5 satıcı tarafta BOFA, Info, Alnus Şeker ve QNB Finans Bank'ın yer aldığını görüyoruz. Hacimde düşük ilerlemekte. Bunu da bahsetmiş olalım tekrardan Agrot için. Evet, yani böyle kısa bir çalışma olsun arkadaşlar. Çünkü dediğim gibi yani hemen hemen her gün tekrara düşüyoruz. Ancak yani benim beklediğim şekilde ilerlemekte. Bir de saatlik periyotta algoritmik bakalım şu olaya. Algoritmamız şu anda bir al veya sat veriyor mu? Yok. Daha o da destek noktasına 15.42 seviyesine kadar bize bir pay açıyor. Bunu da bu şekilde tekrardan belirtelim. Bir başka videomuzda karşılaşmak üzere. Kendinize iyi bakın.